Bilecik'te mobil trafik eğitim tırı çocukların büyük ilgisini çekerken, 300 öğrenciye akülü çocuk arabalarla trafik eğitimi verildi. İçişleri ve Milli Eğitim Bakanlığı'nca bir proje kapsamında mobil trafik eğitim tırı eğitim işbirliği protokolü imzalanmıştı. Mobil trafik eğitim tırı öğrencilerin ilgisini çekecek görsellerle ve trafik işaretleriyle süslendi. Ses sistemi, akülü çocuk arabaları, LCD televizyon, minyatür trafik işaretleri ve minyatür trafik lambaları, ikaz dubası, minyatür futbol kalesi ve futbol topu, 115 metrekare boyutunda baskılı trafik eğitim brandası ile de trafik eğitimleri vermeye uygun hale getirilen tırın bugünkü adresi Bilecik oldu. Koronavirüs tedbirleri alınarak, Ertuğrul Gazi İlkokulu bahçesine kurulan parkurda çocuklar akülü çocuk arabalarını sürerek, trafik kurallarını öğrendiler. Ertuğrul Gazi İlkokulu 2A sınıfı öğretmeni Dilek Aydın, çocukların çok küçük yaşta trafik eğitimi verildiğini anlatarak, şimdiki çocukların çok şanslı olduklarını düşünüyorum. Kırmızı ışıkta durulması gerektiğini, yaya geçitlerine dikkat edilmesi gerektiğini, emniyet kemerini takılması gerektiğini öğrendiler, dedi. Öğrenciler ise, arabalarla döndük dolaştık yaya geçidine geldik, trafik ışıklarına uyduk. Kırmızı ışıkta geçmemizi, sarı ışıkta hazırlanmamızı ve yeşilde geçmemizi öğrendik. Polis amcalar bize trafik kurallarını öğretti, ifadelerine yer verdiler. Öte yandan 2 gün sürecek olan eğitimde 1, 2, 3. ve 4. sınıflardaki yaklaşık 300 öğrenciye ulaşmak hedefleniyor.
Aferin, devam. Evet, yaya varsa burada, çocuk varsa, büyük varsa burada duracağız. Yoksa devam edeceğiz.
En öne park et. Gel.
Ayşe geç, Saliha geç.
Gel. Tamam.
Burada dur yavrum, gölgede dur.
Ama burada duracaksın kırmızı ışıkta, gel. Bak, okul bölgesine geliyorsun. Yavaş geleceksin, gel. Bak ışıklara geliyorsun diyor. Gördün mü? Gel ışıklarda bekle, gel. Gel dön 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 dön. Levhamıza çarpma. Gel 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 gel. Gel böyle devam. Bak, okul bölgesine gidiyoruz. Yavaşlayacağız. Işıklara geliyoruz. Gördünüz mü ışık levhasını? Işık yanıyor, yeşil yanıyor. Devam edin. Bak kırmızı yanıyor, gördün mü? Hah, aferin sana be. Yeşil yandı. Devam edebilirsin. Yavaş ol bak, yaya
Şu an arabalarla döndük, dolaştık, geri geldik. Trafik ışıklarına uyduk.
Kırmızı ışıkta geçmememizi, sarıda hazırlanmamızı ve yeşilde geçmemizi.
On kart Muhammed Kemal ben neydi hiçbir şey okunmuyor.
Polis amcalar bize trafik kurallarını öğretti.
Çocuklarımıza küçük yaşta trafik eğitimi veriliyor. Çok şanslı olduklarını düşünüyorum. Kırmızı ışıkta durulması gerektiğini, yaya geçitlerine dikkat edilmesi gerektiğini, emniyet kemeri takılması gerektiğini öğrendiler.
Sizler okula gelip giderken, yürüyerek gelirken yaya alıyorsunuz. Bisiklete nerelerde bisiklete bineceğiz?
Bisiklet yollarında.
Bisiklet yollarında, parklarda, okul bahçelerinde bisiklete binebiliriz.
Parkta bisiklete binerken çok dikkatli.
Ama yollarda bisiklete binersek arabalar bize çarpabilir. Trafik ışıklarını kim söylemek ister? Sen söyle. Kırmızıda ne yapıyoruz?
Duruyoruz.
Yeşilde geçiyoruz. Sarıda hazırlanıyoruz.